Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Arkadaşlar merhaba. Simple Past Tense'de Past Continuous Tense'i daha iyi öğrenebilmek için özellikle tense'leri ve aralarındaki farkları egzersiz yapmaya devam ediyoruz. Evet, bir önceki dersten hatırlayacaksınız arkadaşlar. While gördüğümde düşünmüyorum. Yani ileride özellikle seviye olarak atladığınızda farklı örnekler görebileceksiniz. Ama şu anda while'ı öğrenmeniz gereken şekil bu. While I was traveling in Italy, I saw. Bakın, gezerken gördüm. While gördüm. While they were picking cherries, the children. Şimdi arkadaşlar, cherries ne demek? Cherry, cherry lady. Da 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 na na. Da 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 da. Da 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 da. Kızım diyor ki galiba şarkıcılıktan da para kazanamayacağım, o yüzden İngilizce öğretmenliğine devam etmem gerekiyor. Arkadaşlar, kirazları toplarken çocuklar ne yapmış? Ağacın dallarını kırdı. Çok üzücü. Broke. Çünkü hemen bakıyorum neydi? Toplamak uzun. Dalın kırılması kısa. Ha, bu çok istediğim çok güzel bir örnek. Öncelikle while'ı çizdim. While'ın altını çizdim. Ondan sonra while varken ne yapıyorduk? Was trying. Bakın nasıl ing getirdiğime dikkat edin. Was trying to study. Bakıyorum şimdi bir çiziyorum. Ah, yine çizemedim. Evet. Şimdi ben ders çalışmaya çalışıyorum burada. Ben ders çalışmaya çalışırken ne oluyor? Bir tane sinek odanın içinde vızıldıyor. Yani iki tane eylem, ikisi de eş zamanlı olarak devam ediyor. O zaman a fly was buzzing around the room. Şuraya dikkat edeceksiniz. Adverbial clause gördüğünüzde arkadaşlar her zaman kafasından keseceksiniz. While'ın olduğu yere continuous getireceksiniz. Sonra devam edeceksiniz. O eylem kısa bir eylem mi yoksa uzun bir eylem mi? Uzun eylemse o tarafı da past continuous yapacaksınız.
Şimdi burada arkadaşlar size iki tane ipucu vermiş. Öncelikle Allah rahmet eylesin diyoruz. When, when'i gördüm, buradan direkt kestim. When varsa burası simple past olmak zorunda. Vehicle araç demek. Overturned. Ters dönmek. Bakın turn dönmek, over üstünden. Ters dönmek anlamına geliyor. Ve bu da last night. Last night'ı gördüğünüzde arkadaşlar simple past'tır. Aracı ters döndüğünde ölüyordu demeyiz. Ne deriz? Öldü. Burada arkadaşlar yine kafasından kestim. While he was skateboarding. Burada bu PowerPoint'i hazırlayan arkadaşımız biraz pesimistik sanırım. Şimdi Tom'un da kafatası çatlıyor. Tom fell, düştü and fractured his skull. Saat 6 ile 8 arası ne yapıyordun? What were you doing? Öncelikle while'ı buldum. Bunun kafasından kestim. Direkt bunu continuous yaptım. Tabii fiile bakıyorsunuz, ing alıyor mu almıyor mu? Alıyor. Ayşe diyelim. Ayşe yeni apartmana taşınırken sırtını incitmiş. Nasıl? Lifting a heavy box. Ağır bir kutu kaldırırken kaldırıp sırtını incitmiş. Son cümlemize bakalım arkadaşlar. While'ı gördünüz. While they olduğu için were geldi. Sonra bunu ing yaptım. Şimdi arkadaşlar evi araştırırken ne olmuş? Bir çatlak bulmuşlar. Teşekkür ediyorum. Yeni egzersizlerle görüşmek üzere.